Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir video ile daha karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu bildiğiniz üzere. Ve öncelikle sizden çok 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 özür dilerim. Videonun gelmeme sebebi okulumun ve derslerimin yoğun olduğundan da arkadaşlar. Bu karara ben abim vardık. Ve iyi bir karardı arkadaşlar. Derslerim yoğun olduğu için video çekmiyordum. Bayağı uzun zaman oldu arkadaşlar. Fakat şimdi videolar gelecek. Oyun videoları gelecek arkadaşlar. FIFA gelecek, Fortnite gelecek, GTA gelecek ve Call of Duty gelecek. Call of Duty videoları gelecek. Yani bildiğiniz üzere oyun videoları gelecek. Eğlence videoları da gelebilir. Eğleneceğiz arkadaşlar. Takipte kalın yine. Şimdi size bir FIFA videosu atayım dedim. Şöyle heyecanlı bir FIFA videosu atayım dedim. Eğlenelim biraz arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Tekrar özür dilerim arkadaşlar.
Para Borussia Dortmund.
Uzun zaman video gelmemesinden dolayı.
Quem joga sempre quer mostrar serviço para o treinador, Thiago. Mesmo sendo amistoso, a gente só pode esperar dedicação.
Evet, şimdi FIFA'ya başlayalım. Evet, ben Barcelona'yım.
Nada de corpo mole.
Dortmund'a karşı oynuyorum arkadaşlar.
E veja aí a escalação do Barcelona para hoje.
Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O treinador vem a campo com 4-3-3, dois pontas abertos, Caio.
Like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim.
Esquema ótimo para abrir o jogo e atacar pelos lados do campo. Mas os três homens de meio precisam marcar, senão não funciona.
Ve öyle arkadaşlar. Şimdi Messi neredesin hocam?
Veja aí a escalação do Borussia Dortmund.
Messi ile oynayalım.
Tem ousadia aqui, hein?
Tabi biraz sesim de büyüdü arkadaşlar.
3-4-3 ofensivo, Caio.
<laughs> Uzun zaman oldu.
Mas o pessoal do meio tem que recompor a defesa quando o time tiver sem a bola. Senão não vai funcionar.
Dali cabe o cruzamento.
Aslında kanalıma o zamandan beri devam etseydim <laughs> şimdi bayağı büyümüştü kanalım. Çünkü daha fazla video geliyordu o zamanlar ve daha değişik videolar geliyordu.
Afastou mal a bola, tá viva.
GTA videoları çok gelecek.
Isso aí não precisa apresentar para ninguém.
O zamanlar GTA videoları çekiyordum ve bayağı izleniyordu.
Foi e continua sendo uma peça fundamental em qualquer time, em qualquer liga de qualquer país.
Yani aboneliğime göre çok izlenmem vardı.
Sabe como ele chama, Caio Ribeiro?
Lionel Messi,
Monstro.
Şimdi yine devam ediyorum arkadaşlar.
monstro, um extraterrestre no meio do futebol.
Canlı yayınlar belki gelir. Bilemiyorum. Canlı yayınlar gelmeyebilir.
Zagallo.
Zamanım olunca kendim de istersem, siz de belki siz de isterseniz canlı yayınlar gelecek. Öyle arkadaşlar. Şimdi
Messi.
Messi.
Messi!
Messi ve gol.
E é caixa!
Messi'den efsane bir gol.
Gol do Barcelona!
Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazın.
E olha, parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força.
Ben Messi diyorum arkadaşlar. Messi daha iyi.
Esse tipo de É característica dele mesmo, Thiagão.
Messi daha iyi arkadaşlar.
Ele costuma colocar a bola aonde quer.
Ronaldo da iyi fakat Messi'nin çalımları, adam resmen topa yapışıyor arkadaşlar.
E agora vai vencendo o jogo o Barcelona. Dividiu e ganhou o Piqué.
Topa yapışıp çalım atıyor millete. Millete dedim, futbolculara. Evet. Komik oldu biraz.
Opa, falta.
Fakat Messi hocamız yaşlandı be.
De Jong.
Messi yaşlandı.
Acompanhou bem a jogada e fez o corte. E eles querem sair rápido para o ataque agora.
Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Messi Barcelona'dan çıkıyordu galiba. Transfer oluyordu. City'ye mi Juventus'a mı bilmiyorum.
Reus.
Bence daha doğru olurdu transfer olsaydı.
Bola pro Witsel.
Çünkü Barcelona'da çok ya bayağı büyük etkisi oldu.
E a defesa acabou com a festa.
Fakat
É só não se afobar, porque o contra-ataque promete.
hatta Barcelona'da büyüdü zaten.
Arthur.
Bu insanların Barcelona'da tanıdı insanlar onu.
Lionel Messi. Sergi Roberto.
Başka takıma geçseydi değişiklik olurdu.
Busquets com a bola.
Evet.
Arthur. Vai com ousadia, vai com confiança.
Arthur pas verelim.
Tem que mandar pro gol.
Ve Suarez! Muhteşem bir gol.
O time amplia a vantagem no placar.
Barca feniyim arkadaşlar.
Será que vem goleada por aí?
O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão, é natural.
Barça'yı çok seviyorum.
Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair.
Evet arkadaşlar. Fortnite, yarın Fortnite videosu gelecek.
O Barça vai dominando a posse de bola. A vitória parcial é justa por enquanto.
Takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Quem está jogando mais está ganhando o jogo.
Videolarımı bildirim açtığınızda bilmeyenlere söylüyorum.
Simples assim.
Bildirim açtığınızda videolarımdan bildirim geliyor.
Axel Witsel.
Attığım zaman. Ve videoyu direkt izleyebiliyorsunuz erkenden.
Sancho. Cortado ali o passe no meio do caminho.
Fortnite'da değişik şeyler deneyeceğiz.
Messi.
O Messi simplesmente deixou o marcador falando sozinho.
Evet, Messi verdi pası. Sancho'ydu. Kimdi o? Biri kurtardı topu. Kurtarmasaydı %100 goldü arkadaşlar.
Ele vai para cima. E quem é que segura agora? Pouquinho de força demais, hein? A enfiada vai direto pro goleiro.
Evet, videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu sorun değil.
Arthur. Sérgio Busquets.
Evet.
Suárez.
Suarez Messi'ye verdi. Messi geriye çekti.
Messi. Olhou para a área, vai cruzar.
Messi. Messi pası ver.
Foi bem para recuperar a bola.
Ah be, ne yaptım Messi ya.
Passe por cima, vamos ver se a jogada sai.
Aha.
A bola chegou no pé.
Çıkaralım. Hayır.
A defesa ainda tem que ficar ligada.
Hayır. Aa, gol attı. Seviye bu arada yani gol yedim de efsanevi seviyesinde arkadaşlar.
Arthur. De Jong.
Yani çok güçlü bir takıma karşı oynuyorum şimdi. Zorluğu arttırdım. Daha heyecanlı olacağını düşündüm.
Witsel.
Evet, Witsel.
Emre, que enfiada, grande visão de jogo. Rafael Guerreiro.
Tom.
Guerreiro.
Tut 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 tut.
E tudo isso aí não está valendo.
Ha.
Impedimento marcado. Vai ter gente reclamando por uma semana, mas já
Şeyi arkadaşlar, spikerleri Brezilya dilinde yaptım.
Sérgio Busquets.
Daha heyecanlı oluyor arkadaşlar sanki.
E aí o passe foi cortado no meio do caminho.
Brezilya dilinde yapın siz de. Gol attığınızda çok bağırıyor.
Marco Reus. Fechou o ângulo do cruzamento.
Büyük bir sevinç yapıyor spikerler. Daha heyecanlı yani.
Griezmann com ela.
İspanyolca da yapabilirsiniz. İspanyolca da çok heyecanlı. Hop, faul.
Vamos jogar por mais 2 minutos aqui.
Ha, faul hocam.
E tem falta marcada.
Evet.
Jordi Alba. De Jong.
Jordi Alba mı? Jordi Alba lan. <laughs>
Tem bastante espaço para o Barça na lateral.
Evet. Roberto. Sergio Roberto'yu galiba ismi. Nasıl vuruştu lan o?
O juizão apitou e temos 2-1.
Arkadaşlar lanlı manlı konuşuyorum <laughs> biraz böyle hani heyecanlı olsun böyle hani şeyli olsun diye lanlı manlı konuşuyorum.
E tá valendo o segundo tempo com saída do Borussia Dortmund.
Çoğu YouTuber'lar da zaten öyle yapıyor.
Faz o que pode na proteção da bola.
Daha eğlenceli oluyor sanki böyle hani konuşunca. Evet. Haaland pası verdi Guerrero.
Rafael Guerreiro. O empate não saiu agora, mas parece questão de tempo.
Hop. Oo. Gol oluyordu. De Jong verdi pasını Busquets.
De Jong. Sérgio Busquets.
Busquets'ten Suarez'e ve Hummels tuttu.
Leu bem o adversário e fez o corte.
Hummels mı neydi?
Ele se afastou da área, veio buscar o jogo.
Ya Dortmund güçlü takım da Barcelona'dan güçlü değil yani, o bir kesin.
Caio, como é que tá jogando o Messi até aqui, hein?
Não foi um primeiro tempo ruim. Ele conseguiu um gol depois de muito esforço e é um dos responsáveis por terminar o primeiro tempo na frente.
Siz hangi takımı tutuyorsunuz arkadaşlar? Yoruma yazın. Ben Galatasaraylıyım.
De Jong.
O faul. Faul faul hocam.
Opa, chegou forte. Falta tiro para amarelo.
Reus faul yaptı.
Cartão amarelo e o craque do time tá pendurado.
Precisa colocar os nervos no lugar para não arriscar uma expulsão desnecessária.
Hocam Busquets orada ne yapıyordu? Orada bir şeyler yapıyordu ama. Dövdüm Haaland lan onu.
Sérgio Busquets.
Evet. Pası ver. Muhteşem.
De Jong. Passe pelo alto pro Messi.
Süper. Ah Messi be.
Que pena, seria um golaço do goleiro.
Messi ne yaptın Messi? FIFA'da çok iyi değilim arkadaşlar.
Thiago, ele fez tudo certinho, só faltou acertar o corpo na hora de finalizar.
O yüzden bu kadar gol atabilirim. 2 gol yeter yani. 2 gol fazlasını atamıyorum arkadaşlar. Mikrofonum sesi kötü geliyorsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Hazard. Witsel.
Mikrofon
Marco Reus.
yani kulaklığın sesi kötü geliyorsa yazın yoruma.
Sancho.
Kulaklık değiştiririm.
Que belo chute!
Sancho kötü vuruştu.
E aparece o goleiro para defender.
Sancho kötü vuruştu.
Suárez.
E esse tá acabando com o jogo hoje, hein?
Altta yorumlara yazın arkadaşlar.
Tiagão tá em ótima fase.
Hangi yorumu yorumu, evet.
Passe interceptado, saída bem jogada.
Hangi oyunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Size bir liste yazacağım. Açıklamalara.
Sancho.
Orada
Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando.
yazarsınız yoruma seçip.
Chegou a pressão em cima dele. Messi. Arthur. Viu o companheiro e mandou o passe por cima.
Evet, Sancho.
Sancho.
Şu an odaklandım arkadaşlar, özür dilerim.
Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Vai com tudo pra cima da defesa.
Roberto, Sergio Roberto tuttu.
Ah, eles estavam indo bem até perderem a bola.
Messi. Koş Messi. Süpersin Messi. Koş Messi, koş.
É o Messi, não dá pra perder.
Geri çek. Vur.
Messi!
Ah.
Pegou na zaga.
Griezmann'a geldi top.
E de novo, chute bloqueado, belo trabalho dele.
Griezmann.
Saiu o chute de fora.
Roberto. Of be. Biraz daha yukarıdan atsaydı gol olabilirdi bence.
Para vencer esse goleiro, ele vai ter que chutar muito melhor do que isso.
Passe bem interceptado.
Videoda takılmalar oluyorsa onu da yorumlara yazın arkadaşlar.
Vai com ousadia, vai partir na arrancada, vamos ficar de olho.
İsterseniz yani yorumlara yazın.
Defendeu, que gol perdido, Caio.
Takılmalar oluyorsa yani.
Ah, Tiagão, mas o goleiro é bom. Teve méritos porque saiu muito bem do gol. O Barcelona recupera a bola e a torcida vem junto. Eles querem mais um gol para o jogo ficar mais sossegado.
Messi, sen topu kaybetmezsin Messi. Dedim, kaybetti. Süper.
São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Lá vem o Borussia Dortmund, descendo uma avenida pelo lado do campo. Piszczek. Witsel. Hazard. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola.
Günde bir video gelecek.
Bela batida.
A bola saiu girando, ele não bateu como
Of. Gol zannettim lan.
A bola acabou saindo. O goleirão vai cobrar tiro de meta.
Gol müydü lan o? <laughs>
Sérgio Busquets. Suárez. Messi. Foi bem para recuperar a bola.
Messi bugün gününde değil galiba. Messi topu tutamıyor çünkü.
O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar esse momento.
Momento crucial do jogo, Thiagão.
En sevdiğiniz futbolcu kim arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın.
Hora de segurar a arbitragem para comemorar a vitória.
Julian Brandt.
Oha!
Nossa, como essa passou perto da trave.
Brandt'a bak sen.
Que perigo, Caio.
Seria o gol de empate, Thiago. Um chute muito venenoso de meia distância.
Eski videolarımda çok konuşkan değildim arkadaşlar.
O goleiro teve sorte.
Çok konuşmuyordum.
Olha o gol de empate pintando. Gol, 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 gol!
Yo, offside bence de. Aynen offside. Çok konuşkan değilim. Şimdi çok yani
Olha a bandeirinha lá no alto. Esse gol aí não valeu.
Não.
O assistente teve coragem e acho que acertou no impedimento, sim.
Olduğunca konuşacağım arkadaşlar videolarda.
Teremos mais 4 minutos até o apito final.
Şu an yine odaklandım oyuna. Evet. Haydi bakalım.
Sancho.
Sancho. Hayır.
Bateu pro gol.
Tuttuk.
Defendeu, se esticou todo.
Arkadaşlar FIFA'da kötüyüm. <laughs> Bunu söylemek lazım.
Minutos finais. Vem bola na área, a esperança do empate.
FIFA'da iyi değilim.
Escanteio do Reus. O escanteio não passa pela defesa.
Sanki isimler değişik bu spikerler.
Julian Brandt.
Futbolcuların ismini söylüyor şu an. İsimlerini değişik açmıyorlar.
Vai pra caixinha. Uma defesa sensacional para manter o time na frente.
Acaba değişik mi başka dilde? Evet, maç bitti ve şöyle biraz top oynayalım.
Essa pressão do adversário é natural nos últimos minutos.
Şöyle şöyle çak.
A marcação precisa se organizar.
Hop çak çak ve bitti.
Apita o árbitro, chegamos ao final do jogo.
Kazandık arkadaşlar 2-1.
Era só um amistoso, cara.
Güzel bir galibiyetti.
Mas é sempre bom ganhar, né?
Güzel bir videoydu.
Claro.
Eğlenceliydi bence.
Ainda mais jogando bem.
Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar videodan.
E foi aprovado para mim no teste.
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bildirim çanını da açmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.